Dikkat edin, göreceksiniz. Ülkeyi sarsacak önemli bir siyasi, ekonomik olay olduğunda birdenbire başka bir olay ortaya çıkar. Televizyonlarda sürekli o konuşulur. Sosyal medya o konuda hakkında paylaşımlar var. Nereye baksanız o olayı görürsünüz. Bu bir kadın cinayeti olabilir. Bir çocuğa tecavüz olabilir. Yolda yani birini rastgele bıçaklamış biri olabilir. Olay gerçekten kötüdür. Ama hangi olay olursa olsun bir kişinin yaptığı ve bir kişiye zarar veren bir kötülük günlerce bir ülkenin halkını meşgul edecek kadar önemli olamaz. Bu olayların büyütüp öne çıkarılması asıl önemli olayı perdelemek içindir. Halk o kötü olayla bireysel suçla ilgilenirken arka tarafta ya devletin kasası boşaltılır, ya ülkenin kaynakları bir anlaşmayla dışarı aktarılır ya da yabancı devletlere büyük tavizler verilir. Buna benzer şeyler yaşanır.